I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
Hepinize uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba gençler. Bugün, hatta daha doğrusu bundan sonra Furkan'la bir karar aldık. Furkan, aldığımız kararı söyler misin abi? Ne yapacağız bundan sonra?
DL kasmaları arttırmamız lazım.
Hayvan gibi WL kazacağız. Kendimize kazacağız. Ve kastıktan sonra da yani belli başlı hedefler koyacağız. Da Vinci gibi falan. İşte Da Vinci Wing veya işte en pahalı itemleri almaya çalışacağız. Aldıktan sonra da artık bütün hedefleri tamamladıktan sonra da, ya tamamlayana kadar zaten hepsini videoya çekeceğiz. Tamamladıktan sonra da giveaway yapacağız. Çekiliş yapacağız bolca. O yüzden takipte kalmaya devam etsinler. Edin yani. Değil mi Furkan? Şimdi
Yani direkt oturmak istemezsen.
kaç TL var sende?
Şu an mı?
Aynen öyle.
Şu an 750 var.
Kaç?
Püre.
Kaç para var? 7 TL mi?
Aynen.
Evet, bende de 41 var. Çantadaki eşyaları falan satacağım. Sıfırdan başlıyoruz artık WL kasmaya. Herhangi bir Word'ümü satmayacağım. İşte jammer'ı falan hiçbir şey satmayacağım. Sadece çantamdaki olan eşyalarımla sıfırdan herkese DL kasma taktiği göstereceğim. Furkan da daha çok bütçesi düşük olanlara göre taktikler bulacak.
Peki.
Bütçesi düşük işte 50 WL, 1 DL, 2 DL'si olanlara göre taktikler bulsun. Çünkü yani noob olan Furkan, pro olan benim. Ben biraz daha prolara göre taktikler vereceğim. Veya işte pahalı eşyaları kolay satma taktiği, işte profit taktiği falan göstereceğim. Furkan da daha çok sıfırdan gelişme taktikleri gösterecek veya işte orta seviye insanlara göre taktikler verecek. Hayvan gibi WL kazacağız arkadaşlar. Şimdi de aynen.
Ya, taktik bol bizde ya. Biz bu ülkeye yeterince like atsın.
Şimdi gel hatta bendeki itemleri satalım. Şey gelsene.
Tamam.
Buy Crown'a gel önce. Buy Crown'a gidelim arkadaşlar. Ya uzun zamandır da video çekmiyordum.
Nasıl yazamadım lan?
Sınava gireceğim arkadaşlar. Dualarınızı bekliyorum. Lütfen dua edin. 27-28'inde sınavım var Haziran'ın. Temmuz'da inşallah sınavım da güzel geçer. Hedeflerime ulaşırsam çok güzel videolar gelecek. Düzenli yayınlar, günlük videolar falan. Evet, bir arkadaş beni tanıdı zaten burada. Selam. Evet, adam zaten direkt CC4 diyor.
Benim kozmik keyfim nerede ya?
Bunun fiyatını biliyor musun sen? Bendeki şeyin, Crown'un fiyatını.
Arttıydı onun fiyatı ya.
Arttı da bilmiyorum ne kadar şu an. 625'e mi ne almıştım ben herhalde? Yok, 615'e almıştım.
Burada Price'ı 695 gösteriyor.
695 mi? Vay.
Başka satan var mı? Biraz price yükselir.
Şu çocuğa sorayım bir. CC ne kadar diyelim? Belki bilenler vardır. Abi fiyatı kaç ki bunun ya? Oğlum herkes CC istiyor lan. Bu popüler item olmuş oğlum. Bendeki popülerleşmiş.
Bu 710 değil mi?
Bu 7'de. Bu 7'de. Ama adın gözükmesin. <laughs> Araya gir, araya gir. Başkasının arkasına saklan.
<laughs>
Adam lol diyor. 680 diyorlar. Ben satmıyorum ya. Ben hesabımı asla satmam. Need VLS diyelim. VL lazım çünkü. Hayvan gibi VL kasacağız.
Saklanmaya devam.
<laughs> 720 sen diyorum ben.
<laughs>
<laughs> Guild alır mısın? Guild'de alamam ya. Oğlum adam Furkan trade diyor. Satacak sanırım. Sana satacak. Şu çocukta CC var. Trade girsene bir şununla. Furk yazanla trade girsene. Gerçekten var mı? Varsa eğer 690'a satarım ben. 690, 695'i falan.
Varmış. Dörtten çıkıyor. <laughs>
695 diyelim. Oğlum fiyatı ne ki bunun ya? Bilmiyorum ki. Ya sat gitsin ya. Oğlum 680 diyor. Satayım mı? 680'e satayım mı sence?
690 satar.
Arkadaşlar Guild'de deposit 20 VL artık sorup durmayın ya lütfen. 685'e satıyorum ya oğlum. Fiyatını da bildiğim yok ama.
Oğlum 690 satar mı?
Ya salla gitsin oğlum. Satardım biliyorum da.
5 VL'ye uğraşmayın mı?
He. Ya videoda uzamasın fazla. 5 VL kaybettik ama yapacak bir şey yok. Verdim gitti, kabul ederse tabi. Etti. Evet. 48 DL oldu Furkan. Ya uzun zaman sonra tekrardan DL kasmaya başladık. Şimdi saçı satacağım. Bu Seafoam gel. Bas konuş da artıda kalmış. Her zaman artı duruyor. Bir dakika yanlış yazdık.
Bir daha söyler misin?
Bu SA Foam. Aynen.
Dizayn güzelmiş.
Tabii oğlum Pro Word ya buraya yıllardır. Yani Pro'lara göre Word. Design yakıyor. Saç kaç VL bilmiyorum. Ya ben hatırlamıyorum ya bunu.
Kaça aldın?
410'a mı ne almıştım herhalde. Yani iyi, aynı fiyatı değişmemiş.
52 diyor. Ha, bu şeymiş.
O sakal.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, videoya bir like atarsanız da çok güzel olur. Çünkü çok güzel bir seri yapıyoruz bakın. Yani hayvan gibi gelişeceğiz. DL kasacağız. DL satın almadan DL kasacağız arkadaşlar. Kesinlikle sizlere taktikleri göstereceğim.
Benim warp'ım mı açık ya?
Öncelikle arkadaşımız event kasmış. Bu arada Guild eventini de söyleyeyim. Guild eventi şöyle. Bakın şuradaki 1 2 3 yazan yere tıklayacaksınız. Geminin üstündeki 1 2 3 yazan yere tıklıyorsunuz.
Bu yazan var.
Kaça alıyormuş değeri? Sen ona bak, ben Guild'i anlatıyorum şu an. Bakın Guild sıramız 181.yiz. 7.5 milyon kasmışız. Şuradan Event Leaderboards'tan en alttakine tıklıyoruz.
520 değil mi adama?
520 ne oğlum? 420'ye satıyor diğeri. Sell 420 de ya.
Ha, 400, ben 520 anladım da.
Gördüğünüz gibi burada puan kasanlar var. 10 S10 en fazla kasmış 3.2 milyon. Ya burada kasan şu ilk 3'e GE verebilirim veya ilk 2'ye işte en çok kasanlara. Ama onun dışında az kasanlar ve hiç kasmayanlar Guild'den atılacak maalesef ki. Depozit vermiş olsa bile depozitini geri alamadan atılacak. Çünkü haksızlık, yani diğer arkadaşların hakkına giriyorlar. Herkes kasıyor, o kasmıyor. Mesela ben hiç kasamadım bu event. O yüzden aldığım ödülleri dağıtacağım ilk 3 arasında. Şu an bir ödül alamadım ama şunu alabilirsem az kalmış.
417 adam var.
417 mi? Satalım ya. Hangisi alıyor?
Şu mavi saçlı aynı saç mı?
Adam gitti oğlum ya. Diğerleri bize yardım ediyor ya.
Onun 415 alacak var. Adam ciddi alıyor ya.
<laughs> Oğlum o da Türkmüş lan.
Kral gerçekten alıyor bu arada. Yoksa almıyor.
Gerçekten mi alıyor?
Anlamadım. Bak alıyormuş.
Tam satalım ya. Satıyorum oğlum ya. Salla ya. VL VL'dir oğlum. Crown arkadaşımıza buradan teşekkür ederiz.
Şimdi karadı.
Ya ucuza mı gitti artık normal fiyatına mı bilmiyorum ama Verdim gitti. 52 DL oldu. Çok güzel.
Setin güzelmiş.
Şu saçı da satacağım.
Adı neydi ya onun? Anime.
Intergalaktik.
Ha, İntergal.
Hemen gidelim. Daha başka itemlerim de var. Onları da satacağım arkadaşlar daha sonra. World'de kimse yok ya. Fiyatı ne kadarmış? Bu ne oğlum? Bence bu daha pahalıdır.
Boyu Warrior gelse.
Orada kimse yok ya. Hep burada satıyorlar. Bu arada destek olmak...
Ben bu şehire bakayım mı?
Bir dakika. Destek olmak isterseniz 10BERK10 dünyasına donate atabilirsiniz. Hem videolarda da adınız okunur. Hem de bu seride bize destek olursunuz. Şu arkadaş soruyor. Fiyatını bilmiyorum gerçekten. Çok önceden aldım. Adam 290 veriyor oğlum. Orada yazan yanlış bence. Ben kaça aldığımı da hatırlamıyorum.
İşte bu şehir değil. Bu şehir onları 330 satıyor.
Geleceğim sonra diyelim. Videodan sonra bakarız. For diyelim de bir fiyatını öğrenelim ya. Adam 300'e satıyor.
Artmış demek.
Bir şey diyeceğim. Şu çocuk buyurumdaki admin ban mı yemiş?
Aynen.
Tamam, ona veririz açesini. Videodan sana veririz.
Hazır lan. Adam Messi Hair satıyor. 1 TL.
Adam <laughs> video mu diyor oğlum? Saç alacak. 12 dakika 13 dakika olmuş. İndirim yapalım ya Türk kardeşimize. 290'ı varmış. Vereyim mi acaba? Avaz konuş. 200, 295 dedim.
290 satıyor lan adam. Tüh, adam 290'a indirdi.
<laughs> Adama 290 veriyorum. 290 satıyoruz arkadaşlar. Türk kardeşimize. Fiyatını gerçekten bilmiyorum. Yavşak 290'ım var diyor.
Abi bu niye abi? Ne yapıyor bu? Aptal. Aptal Arap ya.
Sıkıntılı o arkadaş ya.
280 indirdi ya. Öbürüne geç. Bundan sonra satalım bunu.
Dur dur. Adam alıyor 290'ı.
20 TL boş.
O çocuktan alayım mı geri?
Olabilir.
Evet, 55 TL oldu.
Al 270 yaz. 275 yaz. Şu bak.
Yok oğlum ya. Şimdi çocuğa 290 sattık. <laughs> Gidip oradan 275-280 almak ayıp olur.
Ben alırım o zaman. Bende ZL var o.
Sen al sen al sen al, tamam. 280 de alabilirsin istiyorsan.
Şansımızı deneyeyim.
Çıktım ben buradan. Satacak bir şey kaldı mı bakayım çantada şimdilik. Evet, destek olmak için buraya donate atabilirsiniz.
Ananı avradım ya.
Şuraları kıralım tekrardan. Donate'ler zaten donate videosu için ya, aynı zamanda ya videolarda destek oluyor.
<laughs> 281 dedi.
Evet, 55 TL'miz oldu.
100 TL için trade olacak.
Bakıyorum. Cosmic Cape var, onu satacağım.
103 105 o.
Bu Cosmic gidelim. Ne kadar fiyatı?
Kozmik 103 105 TL'ydi de kaç oldu şu an bilmiyorum.
Cosmic Cape ne kadar?
Benim Kozmik keyfim nereye gitti?
Yani hesaba vermemiş miydin? Kaç fiyatı kaç oğlum? Ben kaça aldım onu da hatırlamıyorum. 105 dedim.
105 tam görünmez lan.
103 diyor.
105.
Ben 105'e aldım sanırım.
Cidden 105'e mi aldın?
Sanırım 105'e aldım ben ya, hatırlamıyorum.
Evet. Alırken sonra bu cape'e gideyim ben. Bekle, orada alıcısı vardır.
Bu Cape'de kaça satıyorlar acaba, alıyorlar? Adam 100'e alıyormuş bak.
Bir gideyim bakayım ben.
Onları 100'e alıyor.
Ya fiyatı değişiyor ya.
Şunu da satalım. 105.
Tel Kozmik 105 dedi.
Evet, 55 TL'miz oldu. Çok hızlı bir şekilde gelişeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yani işi bilen biriyim. Uzun zaman profit yaptım. Al sat yaptım.
Burada satıcısı yok ya. Alıcısı da. Alıyor mu adam?
Yani soranlar oluyor, 105 diyorum. Biri bir DL'm var dedi. Owner bir DL alıyor oğlum. Yani rengimi soranlar çok oluyor arkadaşlar. Bir yıl subscription token basınca böyle oluyor. Onun fiyatı da şu an 30-40 TL falan ya da burada yani kaç dolarsa artık hangisi. Bunlardan biri artık şu sanırım. Yok, bu değil.
105'ten aşağı düşürme. 104 diyeceğim.
Bu mu? Bu da değil. Yani alınmıyor sanırım artık ya. Artık alınmıyor galiba.
Ya gerçi isimler aynı ya.
Subscription token artık alınmıyor. Adam trade girdi. Kaç Furkan kaç?
<laughs>
Görmesin adını. <laughs> Salak ya. <laughs> Onları görmedi adam. Guild'imiz bile aynı. Aldı adam. <laughs> Çok iyi taktik lan bu. Arkadaş taktiği çok iyi taktik var ya. Çık çık oradan çık. <laughs> Ya yavşak ez yazıyor bir de.
Thank you yazdı bir adamla.
<laughs> Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir daha bakayım şöyle satacak bir şey var mı?
Tem ne şimdi?
Bakıyorum satacak var da yani böyle DL üstü edecek item yok. Şu var. Şu bir ara item of the month var. Buyduğum gelsene. Orada mı satılıyor acaba?
Warhammer'dadır herhalde.
Warhammer mı artık neyse.
Baksana Warhammer gel. Ya da Buyhammer. Burası da var.
Warhammer boş mu?
Hı hı.
Evet.
Buy War'da var. Buyhammer.
Bu ne oğlum? Nerede satacağız bunu?
Buyhammer bakayım buraya. 75 VL artı diyor.
Şunu satalım bir de.
Vay vay yazdı. Owner 110'a satıyor.
<laughs> Bu hand'e gidelim ya.
Bekle ben burada bakayım da.
Evet. Şunu da satalım. Büyük ihtimalle bunu da satınca 57 DL'miz olacak. Yaklaşık bir 100 DL yapalım, sonra bu GHC'de profite başlayalım. Ah, linke girdim. Sen bu Hammer, bu Doom falan gez, alacak varsa söyle bana. Ben de bu hand'de takılıyorum.
Buyhammer'dayım.
Şunu satmayı deneyeyim de şurada bir. Ya yeter, gene linke girdim ya.
80 diyor.
Kanser ya şu linkler. Şöyle vuralım da efektini görsün insanlar. Almak ister belki. Oğlum böyle de setim çok noob oldu ya. Şu an gelemem ya.
Adam buyur et öbür de etmiş.
Ya takmıyorum artık ya ben Spundi gibileri. Spundi'nin şu anki adı ne Furkan?
QQ 94 74 mi öyle çağır.
QQ 78 ile 98 mi? Öyle bir şey değil mi? Kasino oynayıp milleti scamliyorlar.
Ya. 98 de babasının doğum tarihi herhalde.
<laughs> Ulan ya.
<laughs> Oh my god Furkan abi.
<laughs> Furkan baba.
VL Abo.
<laughs>
Adam böyle yazdı. Arada E var.
Seni nereden tanıyorlar Furkan? Berk Abo.
Adam bak 80 diyorsa.
Nerede satacağız bunu ya? Neyse videoyu burada bitirelim Furkan. 22 dakika oldu. Bence bu videoluk yeter. Bayağı kastık. 56 DL yaptım. Ya da en son şeyleri satacağız ya. Sendeki MacPlant'leri falan satacağız. Bir sürü MacPlant var.
Aynen.
Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve serinin devamını istiyorsanız serinin devamı için kaç like istiyorsun Furkan?
Oha 6 veri diyor.
Bu sefer sana soracağım. Ya ben 300 falan diyecektim.
Bir 500 patlar ya bence.
Sen 500 mü yapıyorsun?
Ya potansiyelleri görüyoruz.
Aynen, tamam. Bu serinin devamı için 500 like gelmesi lazım. 500 like gelirse bu serinin ikincisini çekeceğim. Yine artık kaç DL'miz varsa katlaya katlaya devam edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşçakalın.